Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Eşref Rüya dizisi yeni bölümde Eşref artık Kadir'in kendisinden aldığı oteli ve evi ondan geri alsın diyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Dinçer'in ise sonunu Nisan getirsin diyorsanız beğen tuşuna basın ve sayımızı görelim. Eşref Rüya dizisi yeni bölümde en son Kadir tefecilerin eline düştükten sonra Eşref'in oyununa gelecek. Ve Eşref Kadir'i oyuna getirdikten sonra kendisinden aldığı oteli ve evi ondan geri alacak. Ve Kadir de Eşref'in oyununa geldikten sonra deliye dönecek ve yeni bölümlerde artık Dinçer'le işbirliği yapıp Eşref'in sonunu getirmek için ihtiyarlardan yardım isteyecek. Fakat ihtiyarlar Hıdır olduğu sürece Eşref'e asla zarar veremeyecek. Ve Kadir yeni bölümlerde artık Eşref olduğu sürece hiçbir iş yapamayacağını anlayacak ve bu yüzden artık Nisan'ı kullanıp Eşref'i öldürmek için planlarına başlayacak. Ve yeni bölümlerde Eşref Nisan'ın kaçırıldığını öğrendikten sonra onu canı pahasına da olsa kurtarmak isteyecek ve Nisan'ı Dinçer ve Kadir'in elinden kurtardıktan sonra artık onunla hayatına yeni bir başlangıç yapacak. Ve Nisan Afra'nın katilinin yeni bölümlerde Dinçer olduğunu öğrendikten sonra onu asla affetmeyecek ve kendi elleriyle Dinçer'in cezasını verecek. Ve Dinçer öldükten sonra Kadir tek başına kalacak ve Eşref artık Kadir'i de bitirmek için ona yeni oyunlar oynayacak ve asla uyuşturucu satmasına izin vermeyecek. Evet arkadaşlar, şimdilik analizimiz bu kadardı. İyi seyirler, hoşça kalın.